Mirnas Grubun 30 yılı aşkın tecrübesiyle geliştirdiği yeni projesi Mirnas Bahçeşehir son hızıyla yükselmeye devam ediyor. Mirnas Bahçeşehir'in inşaatında yüzlerce kişilik ekip, yüksek teknolojiye sahip ekipman ve makinelerle gece gündüz görev yapıyor. Mirnas Grubun sağlam temeller üzerine inşa ettiği Mirnas Bahçeşehir, 9 dikey, 6 yatay, toplamda 15 bloktan oluşan projenin temeli fore kazık sistemine sahip temellerle donatıldı. Depreme karşı güçlü dayanım için geoteknik raporlar ve zemin etüdü çalışmaları sonrasında ihtiyaç duyulan yerlerde zemin iyileştirme yaparak proje alanında üretilen fore kazıklar 20 metre derinliğe yerleştiriliyor. 150 santimetre kalınlıkta radye temeller ve bu temeller içerisinde 22 milimetre çapında B420C sınıfı demirlerse projede sarsılmaz temelleri oluşturuyor. Son deprem yönetmeliklerine uygun C30 sınıfı beton, kalitesinin en iyi olması için proje alanında kurulan beton santralinde üretiliyor. İş sağlığı ve güvenliğine uygunluğu, yıllar süren mimari çalışmalar, yüksek mühendislik anlayışı, ileri kalite malzemeleri ve iç ve dış denetim ekipleriyle Ege'nin en prestijli ve en sağlam projesi olacak şekilde inşa ediliyor. Mirnas Grup olarak güvenli yapılar için özveriyle çalışmaya devam ediyoruz. Randevu planlayın, projemizi yerinde görün.